Merhaba, ben Burak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mexc Global borsası hakkında bilgilendirme yapacağım ve birkaç bilgi vereceğim. Kullandığımız zaman, mexc Global borsasını kullandığımız zaman bize artısı ve getirisi nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. E, hemen o konuya gelmeden önce eğer e, bu siteye açıklama kısmına verdiğim refle üye olursanız yaptığınız her işlemde yüzde on indirim kazanacaksınız. Onu başta söylemek istiyorum. Her yaptığınız işlemde yüzde on indirim kazanabilirsiniz. Tabii referans linkle üye olursanız. Daha sonrasında evet, gördüğünüz gibi güzel bir arayüzü var e, mexc Global'ın. Şu şekilde. Şimdi bu sitedeki, bu borsadaki en büyük özelliklerden bir tanesi de altcoin'ler çok fazla olması. Yani inanılmaz fazla altcoin'ler var. Onun haricinde ya diğer borsalarda bulamadığınız altcoin'ler buradaki borsada listeleniyor. Ekran kartı ya da C P U madencilik yapıyorsanız da buradaki e, yaptığınız altcoin'ler ya kazım yaptığınız altcoin'ler sizin borsanızda yoksa burada büyük ihtimal vardır ve buradaki borsadan kazım yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında e, şöyle kimlik doğrulama merkezi var. E, burada K Y C yani kimlik doğrulama yapmanız gerekmiyor ama yaparsanız sizin için daha iyidir. Niye daha iyidir? Herhangi bir sıkıntı olduğunuzda, hesabınız kaybolduğunda, şifreyi unuttuysanız ya da çalındığında diyelim, tekrar almak istiyorsanız K C, K Y C yani kimlik doğrulama yaptığınız zaman daha kısa sürede hesabınıza erişim sağlayabilirsiniz. Onun için K Y C yaparsanız daha güzel olur. Şimdi burada görüyorsunuz başlangıç avantajları diye bir sekme var. Buraya girdiğimizde buradaki başlangıç görevlerini yaptığınızda ve görevleri tamamladığınızda sözleşme bonusuna ücretsiz olarak alabilirsiniz diyor. Ben bir tanesini yapmışım, diğer ikisini yapmamışım. Ondan e, başvuramıyorum siz de gördüğünüz gibi. Daha sonra finans kısmında M D menüsü çok önemli burada aslında. Kripto ticareti yaparak ve elinde tutarak şanslı çekilişleri, biletleri kazanın diyor. Tabii burada ikisini de geç kalmışız. Ee, geçenlerde bitmişti görüyorsunuz. Bugün ayın dokuzu, beş gün önce bitmiş. Ee, bu videoyu yetiştiremedim size. Bayağı da bir bu geçmiş etkinlikleri görüyorsunuz. Güzel getirisi vardı herhalde buradan. Daha sonrasında aşağı indiğinizde kilitli E T H diyor görüyorsunuz. Burada E T H'yi kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii katılmak için gereken bilgiler burada yazıyor. Ne yapmanız gerektiği ve kilitledikten sonra tekrar bozdurup bozduramamanız gibi diğer şeyler burada gözüküyor. Buradaki adımları izlerseniz siz de E T H'nizi kilitleyebilirsiniz. Tabii ki bir ve iki sene arasında E T H'nizi çekemiyorsunuz. Onu da burada kendisi belirtiyor. Çünkü E T H sıfıra geçmedi. Geçene kadar da zaten buradaki kilitlenen E T H'ler kullanılamayacaktır. Ama şöyle bir şey var. B E T diye bir e, kendileri şey oluşturmuşlar. Burada e, eğer kilitlediğiniz parayı işlem yapmak istiyorsanız daha sonradan işlem yapabiliyorsunuz. Burada yazıyor. Alta indiğinizde sıkça sorulan sorular var. Mesela E T X sıfır ile ilgili bilginiz yoksaydı aslında buradaki yazıları okuyup bilgi edinebilirsiniz. Mesela E T iki sıfır nedir diye kısaca okumak istiyorum. E T H iki sıfır E T gelişmelerinin dört aşamasından sonuncusudur. İlk üç aşama E T bir sıfır dönemindedir. Dördüncü aşama E T bir ise P O V iş yüklü yükü geçirmez konsensüsün mekanizmasından post çıkar mantık mekanizmasına yükseltilecek olan E T iki sıfıra resmen yükseltilir diyor. Burada okuduğum şekilde. Tabii neden gerekli olduklarını da burada anlatıyor. Siz de, e, okuyabilirsiniz. Dediğim gibi finans kısmında Launchpad, Kickstart, e, DeFi olayları falan var. E, görüyorsunuz. E, daha sonrasında ticaret kısmı var. Buraya para yatırabiliyorsunuz ama tabii Türkiye'deki k-, kredi kartından para yatıramıyorsunuz. Bizde kapalı olduğu için diğer borsalardan buraya para aktarabilirsiniz. Ve en başta da söylediğim gibi buradaki, e, mexc Global'in en büyük özelliği altcoin listelemesi ve çok fazla altcoin olması. Ve dediğim gibi biz, e, ekran kartı ya da C P U ya da başka tür madencilik yaptığımız için eğer, e, sizin kullandığınız borsada altcoin yoksa buradaki borsaya bakıp eğer varsa buradaki borsayı da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoyu da bu şekilde sonlandırmak istiyorum. mexc Global hakkında kısa bir bilgi verdiğimi düşünüyorum. Eğer, e, kullanmak isterseniz buraya geçebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece gözlem, gözlemlediklerimi paylaşmaya çalışıyorum. Sorularınızı, yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.